Olarak Kurtköy mü?
Korhan arıyor. Hayırdır inşallah. Alo. Dur. Ha?
Şey, arkadaş düştü ya, e, geri gelin.
Geri gel. O, ciddi mi?
Evet evet.
Tamam. Efendim.
Dur, kaskını, kaskını çıkarabilirsin. Neredesin?
Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Asfalta yakın mısın?
Yani nispeten yakınım. Siz de yakınsınız sonuçta. No.
Şimdi dur, asfalta yakınsan dur, oradan buraya ambulans gelir mi senin oradan bu tarafa doğru?
Ambulanslık bir şey mi var?
Yani köprüsü büyük ihtimal kırıldı.
Bir gelelim, her şekilde yakınız ya. Dur geleyim de.
İyi tamam gel, tamam.
Önce kafayı vurdu zaten yere. Yani yüzüstü vurdu.
Kim?
Sonra motor üstüne devrildi birazcık.
Kimde vukuat var?
Abi şu hızlı geçen şurada şurada görüyorsunuz bak. Ön kaptırınca.
Var mı bir şey?
Aa, kafayı vurmuş biraz.
Ama kırık var mı?
Şimdilik yok gibi ama hareket ettiriyor. Önemli olan vücudunda bir yerde acı var mı? Göğüs kafesinde falan bir acı var mı? Tamam, göğüs kafesinde yoksa iyi, Allah'a şükür.
Geçmiş olsun.
Sol kalçada var. Kalça çatlağı da olabilir bak, evet. Ama gerçi çatlak olsa duramazsın ya.
Sol omuz var. Allah.
Ama yavaş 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 yavaş.
Tamam abi.
Senin başın dönüyorsa. Hiç içecek bir şey yok mu ya? Su mu? Hepimiz bitirdik gerçi. Bitirdik hepimiz.
Su vereyim abi sana.
Sol omuz.
Sana su vereyim abi.
Asfalt oldukça yakınız. Köye de oldukça yakınız ama şuraya geçmesi lazım. Buraya asfalt gelmez buraya ambulans.
Artçı alırız onu. Artçı alırız abi.
Motoru ne yapacağım bunu? Çok yok aslında ya. Ya bizim gittiğimiz yer köyün dibiydi.
Ha,
Oradan asfalta çıkılır ama buraya araba gelmez.
Nasıl düştüğümü hatırlamıyorum. He.
Hep öyle olur ya.
abi ben de
Ben suyun hiç ağrı kesici sulamam mı?
Ağrı kesici yok ya.
Ben iki defa yarım günü unuttum.
Sen de yüzünü bir yıka.
Abi beterin beteri var. Olsun şu an bilincin gelmesi şu an ayakta durman büyük mucize.
Niye?
Omuz fena.
Bu hiç gitmiş miydi?
Abi yerde biz müdahale etmekte korktuk ilk başta.
Ha.
<laughs> Yani boyuna bir şey olmuştu belki diye.
Bir yüzünü yıka abi. Şey çıkar onları.
Ben iki defa böyle düştüm. İkisinde de yarım gün adım bile hatırlayamadım.
Nasıl düştün?
Abi çok normal.
Nasıl düştüğüm yok bende.
Abi bayıldın zaten.
Öyle oluyor.
Yani bir, bir dakikaya yakın bir baygın kaldın zaten.
Vallahi.
Ben, bende kayıtlarda var.
Bayılmadın.
Allah'tan nefesi geldi dedi.
Korhan telefonda ağlıyordu. Öyle korkutmuşsun adamı.
Ya, abi adam hareket etmiyor. Boynu kırıldı zannettim ben. Allah korusun yani.
Sol omuz fena.
Çok korktum.
Köprücüğü çatlattın.
Boyunluk lazım galiba.
Ya da kırdı.
Uzat Bey.
Hadi ya.
Yok. Her zaman omuz ya da bacak kırılıyor bence boyunluk değil.
Şu elini uzat, onu da Abi şöyle yapalım. A, e, abi bak şöyle yapalım.
Aa, sol omuz fena.
Bir kişi şu motoru, şimdi iki motor gidelim. Bir kişi şu motoru asfalta götürelim, tamam mı? Debriyajı boktan yolun şu anda.
Tamam.
Ne oldu ki debriyaj?
Ee, debriyaj açık bir şekilde tay tay tay.
Ben hatırlamıyorum.
Ne oldu ki debriyajına? Kırıldı mı?
Ha, debriyaj komple manet kırıldı.
He.
Debriyaj kanat kırılmış.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seni de artçı alırız.
İkinci
Yavaş yavaş bir asfalta
Şunu abi.
Aynen.
çıkarız, tamam mı?
Sen bir nefes al.
Öyle yapalım.
Az bir dinleneyim.
Sen bir nefes al.
Ben nasıl yaptım? Hiç hatırlamıyorum. Yok bende.
Abi diyorum ya, sen kafanı vurduğun için o an bayıldın sen, o yakın hafıza gitti zaten.
Arkan kopmuş.
Şey, yumuşak ya burası, kaptı işte şey ön teker.
Bir de bitişe de şurada üç yüz beş yüz metre var ha.
Yine Allah'a şükür böyle bir yerde oldu. Boş ver. Her...
Şurayı kazımış baksana.
Abi çok korktum var ya.
O çok kaçtı taşlı yerde
Şurayı kazımış.
Çok korktum yani.
abi.
Başka bir şey kazımadıysa o yanlamasına burayı kazımış.
Yok yok çok, kafayı vurdun. Zaten kasklar var bak.
Kafayı vurması normal abi. Belki kafayı vurduğu için.
Motora bakalım.